Düşeceksin.
İşte illegal yola.
Hadi.
Bunun
Bekliyorum hadi.
Kay kay.
Hadi kalk.
Ha, kay, nasıl kayayım ben burada?
Harikasın.
Gelir miyim? Gelirim ya.
Hadi sür arabanı.
Hop.
Sür arabanı. Hadi.
Selamünaleyküm.
Ya Allah'ım sabır ya.
Buraya gel, buraya gel.
Ne yaptın? Niye o tarafa götürüyorsun? Çek buraya doğru.
Zaten biraz var sonra mi?
Hadi ver bir kere daha abi sürsün. Bakayım sür. Aferin. Aferin. Kardeşimiz kumandayı vermezse biz de böyle süreriz değil mi Emirhan Paşa?
Evet.
Hı, evet. Ama dizlerimizi yere koyma. Siyah olur. Siyah olur.
Bile de siyah olmuş.
Ya olur tabii, yapma işte. Boya bunlar.
Anne.
Kaydıraktan mı sürüyorsun arabayı?
Arabamı aldı. Ver şunu.
Bak bak kaydırak sürüyor ama. Araba kaydırak yolundan geçiyor şu anda. Masal.
Anne ya.
Ver abi de sürsün bir kere, kumandayı versene. Hadi bir kere kumandayı ver. Hayır suya değil. Suya sürsün.
Hayır.
Hadi.
Ama masal attı şimdi.
Ya!
Öyle olmaz.
Gelsene Emirhan. Git git lan, git git.
Hadi devam.
Git. Ya ben... Masal. Sana iki tane şuraya. Sana iki tane istemesi bir de.
Aa, bak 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 nereye geldik biz. Kocaman bir uçak varmış burada. Hem de gerçek. Hem de çok gerçek bir uçak.
Onu neden pek onu sevgili olmasa.
Gerçek uçağın yanındayız. Evet. O zaman almazlardı.
Ay sevgili olsa.
Ha, o zaman evet kullanırlardı.
Teyze.
Efendim.
Kedi.
Gel işte.
Ah çok güzel bir kedi. Hadi git kardeşinin yanına. Git git Masal git.
Ne yapacağız? Gel çıkarıyoruz gel.
Anne bu kadar.
Çok ağır.
Dönüyor mu? <laughs> Aa, gerçekten dönüyormuş. Ne kadar güzel.
<laughs> Yoruldum.
Kardeş bu.
Gerçek bir uçağın şu anda Emirhan tekerlekleriyle oynuyor.
<laughs> Bak.
Evet.
Kardeş kardeş.
Gerçek bir uçak.
Güzel ya.
Tamam.
Ben de döndürsem.
Hadi sen de döndür.
Hadi döndürme.
Anne seni çok seviyorum.
Efendim. Ben de seni çok seviyorum.
Anne pek onun içinde insanlar oturar mı?
Yok. İnsan oturması için yeri var ama
Ha, hizmet dışı bırakılmış
şey yok.
Ne?
enişte. Ben bunun üstünde durdurmak istiyorum.
3 dakika yeter.